Bağımı diktim de biterse üzüm, gidiyorum askere, gelirim güzün. Hayırlı haberi mektuba yazın, atın postaya salın acele. Mektupla doldurayım sılayı, felek bana vurmuş siyah karayı, kuşlar gibi arz ederim silayı. Vatan vazifemdir, kime ne diyem. Van gölünde biter otunan susam. Ne dedim de validem sözüne küsem. Söyleyin son sözü umudum kesem. Salın mektubu gelsin acele. Bu destanı yazarken yürek dağladı. Bu destanı yazan Mecit bile ağladı. Askerlik bizi Van'da bağladı. Allah bize sabır versin ya Rabbi. Kader böyleymiş, boyun bükeyim. Derdim çoktur, Van gölüne ekeyim. Söyleyin annem, tel mi çekeyim? Salın bir haberi gelsin acele. Mecit söyler bu kadar sözün. Vallahi yaslıdır gülmüyor yüzüm. Uzaktayım size, geçmiyor sözüm. Hakkınızı helal edin komşular. İsmim Mecit, soyadım Yazıcı. Teklif etmem size bir kötü yolu. Fikreyle annem kalmadı derman. Alın bu destanım olsun hatıra. Destanım burada hitama erdi. Ayrılık ateşiyle günüm hitam erdi. Destanı yazarken canını verdi. Hakkınızı helal edin komşular.